Teknoloji Dünyasından herkese merhaba. Daha öncesinde farklı bir modelini incelediğimiz SoundPEATS markasına ait mini modelini bu video içeriğinde sizlerle birlikte inceliyor olacağız. Daha öncesinde Air 3 modelini incelemiştik ve gerçekten çok hoşuma gitmişti. Ancak benim için bir problem yarattı. Şöyle bir problem: kulak içine girmeyen tipte, yani şu ucu silikonlu olmayan modeller maalesef benim kulağımda hiçbir şekilde durmuyor. Yani bir süre duruyor ancak hareket ettiğimde ve mesela bir yere yürüyüşe falan çıktığımda kesinlikle kulağımdan düşüyor. O yüzden farklı bir model daha denemeye karar verdim ve bunu aldım. Bu tam istediğim tarzda bir kulaklık. Bunun haricinde aslında ben bir tane daha aldım ama henüz daha o model piyasaya sürülmedi. Ama onun da videosunu çok kısa zaman içerisinde sizlerle paylaşacağım. Onu da beraber inceliyor olacağız. Şimdi bu video içeriğinde inceleyeceğim bu mini modeline öncelikle sizlere ne gibi özellikleri var onlardan bahsedeceğim. Ardından yakından göstereceğim ve tabii ki ses performansı hakkında, ayrıca telefon görüşmeleri hakkında da bilgiler vereceğim. Hadi şimdi başlayalım. soundpeats mini Bluetooth 5.2 yongası sayesinde gerçekten çok kararlı bir bağlantı sağlıyor. Kesinlikle kopma ya da kesinti gibi şeyler yaşamıyorsunuz. Kesintisiz bir şekilde müzik dinlemenize, film izlemenize, onun haricinde de görüşmeler yapabilmenize olanak sağlıyor. İçerisindeki güçlü batarya sayesinde tek şarj ile 5 saate kadar kullanım ömrü sunmakta. Ayrıca içerisinde bulunan, yani içerisine koyduğunuz powerbank vasıtasıyla da 4 defa şarj edebiliyorsunuz. Yani totalde 20 saat kullanım size sunulmuş durumda. Bu kulaklığın üzerindeki yüzeye dokunduğunuz takdirde müzik değiştirme, ses artırma, azaltma, bir sonraki parçaya geçme, bir önceki parçaya geçme, çağrı cevaplama, çağrı sonlandırma gibi özellikler kullanılıyor. Ayrıca oyun modu da bu kulaklık içerisinde var. Yani kulaklık üzerinden oyun moduna geçmek isterseniz de belli programları var. Onları uyguladığınız takdirde oyun moduna geçebiliyorsunuz. Programlardan kastım şu: bir tık müzik atlatıyor, iki tık bir önceki müziği alıyor ya da örnek veriyorum basılı tutmak farklı bir işleve yarıyor gibi özellikleri var. Bunları biraz sonra sizlerle ekranda zaten paylaşacağım. Hatta paylaşmışımdır muhtemelen. Bu bahsedeceğim iPhone kullanıcılarının da özellikle çok işine yarayacağı özellik tam olarak şu: bu kulaklık üzerinden Siri'ye seslenebiliyorsunuz. Siri'ye seslenip Siri'ye komutlar vererek iPhone'unuzda kullanabiliyorsunuz. Birçok kulaklık maalesef ki Siri'yi desteklemiyor. Ancak bu kulaklık bu sorunu tamamıyla çözmüş durumda. Siri üzerinden telefonunuzu da bu kulaklığa bağlıyken kontrol edebiliyorsunuz. Gürültü engelleme performansı gerçekten başarılı ama çok böyle tamamıyla dışarıdaki sesi kesiyor anlamında değil. Aslında tamamıyla kesmesi zaten çok da iyi bir şey olmuyor açıkçası. Eğer bir görüşme yapıyorsanız karşınızdaki kişi, yani aramalarda telefonun diğer ucundaki kişi direkt karşınızdaymış gibi gerçekten çok net bir ses geliyor size. Pek tabii ki bunun mikrofonları da karşı tarafa sesi çok güzel ilettiği için gerçekten mükemmel bir görüşme deneyimi de sunuyor. Bu kulaklık IPX5 sertifikasına sahip. Ne demek oluyor bu? IPX5 sertifikası sıçramaya, örnek veriyorum yağmur damlalarına Veya siz spor yaparken terlemelere karşı suya dayanıklı olduğunu gösteriyor. Pek tabii ki bu bir bardak suyun içine alıp da atın ona dayanıklı diye bir şey değil. Dediğim gibi sıçrama, terleme veya yağmur suyunda böyle damlamalar şeklinde suya karşı dayanıklı. Ayrıca bu kulaklıkların ikisini aynı anda kullanmak zorunda da değilsiniz. Örnek veriyorum, tek kulaklık ile kullanacaksınız. Bir kulaklık şarj etme cihazının içinde kaldığı takdirde herhangi bir şekilde aktif olmuyor. Tek bir kulaklıkla kullanım sağlayabiliyorsunuz. Diğer bir kulaklığı da örnek veriyorum, bunun şarjı bitti. Buraya koyup diğer kulaklıkla devam edebiliyorsunuz. Böylelikle şarj süresi gerçekten dehşet boyutlara ulaşıyor. Şarj cihazının üzerindeki ışıklar farklı farklı anlamlar taşımakta. Ne anlamlar taşıyor? Aslında basit anlamlar. Şarjı %100 ile %50 arasında olduğu takdirde yeşil, %49 ila 11 arasında olduğu zaman sarı, %10'un altına düşmeye başladığında da kırmızı ışık yanıyor. Ayrıca gerçekten hafif bir tasarımı var. Yani gerçekten kulak çok hafif. 4.2 gramlık bir ağırlığa sahip. Kulakta olup olmadığını bile hissetmiyorsunuz. Kesinlikle kulağınızda bir ağırlık yapmıyor. Yani siz bununla müzik dinlerken kulağınızda uzun süre kaldığı takdirde sizi rahatsız etmiyor ve kulak içine gerçekten tam uyacak şekilde tasarlanmış. Şimdi bunlardan bahsettiğime göre zaten size kulaklığın görsellerini ekranda gösterdim. Şimdi beraber kutu içeriğinden neler çıkacak onlara bakalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir kutu bulunmakta. Böyle ittiriyorsunuz ve kutu bu şekilde açılıyor. Böyle açtığınız takdirde Air 3'te de olduğu gibi bu şekilde bir koruma ile karşılaşıyorsunuz. Bunu kaldırıyorsunuz. Bu kısımda kulaklığın şarj ünitesi ve tabii ki içerisinde kulaklıklar. Bu kısımda da kulaklığın şarjında kullanacağınız kablo çıkıyor. Ayrıca bunun içerisinde size kulak tiplerine göre yedek başlıklar da verilmiş durumda. Bu yedek başlıkları isterseniz kulağınız daha minikse, yani kulak deliğinize girmiyorsa onlarda da kullanabiliyorsunuz. Ayrıca şarj etme işlemini şu arka tarafındaki kısımdan gerçekleştiriyor. Yaklaşık şu kadarlık bir kablosu var. Bu kabloyu isterseniz bir adaptör vasıtasıyla, isterseniz de direkt olarak bilgisayarınıza ya da powerbank'e takarak şarj etme işlemini sağlayabiliyorsunuz. Şimdi bakın, ön tarafında yeşil bir led yandığını görüyorsunuz. Bu yeşil led şarjının %100 ila %51 arasında olduğunu göstermekte. Kapağı açtığınız takdirde kulaklıklar match moduna giriyor. Bu arada kulaklığı başka bir cihazda daha öncesinde bağlantı yaptıysanız, sıfırlamak istiyorsanız bu şarj cihazı üzerindeyken kulaklıkların her ikisine de 10 saniye şu şekilde basılı tutuyorsunuz. Ardından sıfırlanma gerçekleşiyor. Şimdi kulaklığın kulak içerisinde size nasıl durduğunu da göstereceğim. Ve ayrıca tabii ki kulaklığı da şöylelikle göstermiş olayım. Şu kısımda şarj alma yerleri bulunmakta. Gerçekten çok küçük bir kulaklık. 4 gram, yani avuç içerisinde şöyle olduğunu hissetmiyorsunuz. O kadar gerçekten küçük. Sağ kulağa şöyle taktığınız zaman gerçekten dışarıdaki sesi aslında engelliyor <laughs> diyebilirim. Şu an kendi sesimi boğuk boğuk duyuyorum. Diğer kulağa da takıyorum ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir görünüme sahip.
Şimdi bağlantı sağlanmış mı ona hemen bir bakalım. Şimdi telefondan Bluetooth'u açıyorum. Açtıktan sonra soundpeats mini diye direkt olarak ekranıma şu şekilde geliyor. Soundpeats Mini'ye basıyorum. Evet, şu an connected şeklinde uyarıyı verdi. Bu arada bununla sesli görüşmeleri gerçekten çok net bir biçimde yapabiliyorsunuz. Daha öncesinde söylemiştim ama tekrar bunu edeyim istiyorum. Çünkü ses kalitesi gerçekten çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi soundpeats mini kulakta bu şekilde durmakta. Açıkçası benim hoşuma gitti. Benim kullanacağım tarzda bir kulaklık. Diğer modelde kulak içerisinde şu şekilde geçme alanları olmadığı için kulağımın şu kısmından hep aşağı düşüyordu. Eğer siz de bu tarz kulaklıklar kullanabiliyorsanız, yani bunun gibi, çünkü herkes bundan hoşlanmıyor. Kulak içine girmeyen şu silikonsuz kulaklıkları isteyenler de olabiliyor. Eğer ondan seviyorsanız Air 3 modeline, şayet o tarz kulaklıklar kullanamıyorsanız, bunları istiyorsanız mini modeline yönelebilirsiniz. Ayrıca bir sonraki soundpeats inceleme videomda da Pro modelini inceleyeceğim. Yani Mini Pro modelini inceleyeceğim. Bence ona da göz atın. Ondan sonra kulaklık alma düşünceniz var ise öyle karar verin. Bir önceki incelediğim Air 3 modelinde kulaktan çıkarttığınız takdirde algılayıp müziği sonlandırıyordu, durduruyordu. Ancak bunda öyle bir özellik bulunmamakta. Siz kulağınızdan çıkarttığınız zaman müzik çalmaya devam ediyor. Bunda dediğim gibi öyle bir özellik yok. Yani eğer soracak olursanız cevabını da bu şekilde bulmuş olacaksınız. Videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.